Herkese günaydın. Saat 9, yeni uyandım. Aşırı <coughs> böyle bir yorgunluk var. Kaslarım dehşet ağrıyor. 2 haftadır antrenman yapmayınca bir anda sağlam yüklenince bayağı temiz ağrı girdi. Şimdi tartıya çıkacağım, bir tartıya bakalım. Geçen yani onu kayıt etmemiştim işte 2-3 gün önce, 3-4 oluyor artık. 4 gün önce tartıldığımda 90 94-95 arasıydım. <sighs> Şimdi bir tartıya çıkıp bakacağız. Evet. 93,5 kilo. Kilomu bantlarda bekliyordum ben de. Ya bundan sonra zaten tamamen haftadan haftaya tartıya çıkacağım. Her hafta bakacağım kiloma. 8 haftanın sonunda 87-88 bandına düşersem tertemiz. Evet, tartımıza çıktık. Saat 9.30'a geliyor. Çekiş gününün editine başlayacağım. Hava bayağı kapalı bugün. Editini bitirdikten sonra da bir 45 dakikaya falan maksimum bir kahvaltı yapmam lazım. Kahvaltıya başlayacağım. Ondan sonra da saat 11 çeyrekte en geç da 11'de falan evden çıkacağım. Salona geçeceğim. Derslerim var. Ondan sonra antrenmanımı yapacağım. Antrenmanda bittikten sonra tekrar dersler vesaire. Yani iptal durum olmazsa. Ondan sonra eve gelip gününü sonlandırmaca. 120 gram yulaf, 6-7 tane fındık, 1 yemek kaşığı fıstık ezmesi, 1 tatlı kaşığı bal, biraz tarçın, biraz Hindistan cevizi, bolca lif. <laughs> Çay yaptım yanına da. <clears throat> Dünkü video render alıyor şu an. Çekiş gününün videosu. Bunu yedikten sonra hazırlanıp evden çıkacağım. Salona geçeceğim. 1-2 ders verdikten sonra bacak antrenmanına başlayacağım. Diğer salona geçip orada bacak antrenmanı yapacağım. Bugün böyle gider. Ondan sonra gene derslerim var. Arada işte vakit bulabilirsem yemek yiyeceğim. Gene aynı öğün var bugün de. Hindi ile pilav kalmıştı. Onu bitireceğim. Yarın öğününe bakacağız.
'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with the cold hard hatred. I can feel the Vibration, feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Salona antrenmana gittim geldim. Ya daha doğrusu gidiyorum, tekrardan salona dönüyorum. Bizim salona. Antrenman yaptım, güzel geçti. O kadar uzun zamandır bacak çalışmıyordum ki yani çok yüklenmediğim halde bayağı bacaklarım tir tir titriyor şu an. Nabzım falan çok kolay yükseldi yani. Açlık var gene bayağı. Salona gideceğim şimdi, derslerim var, derslerimi vereceğim. Önden önce şimdi yiyebilirsem bir yemek yiyeceğim. Biraz fazlasıyla acıktım, yulafla duruyorum. Bir tane muz yedim arada. 2-3 parça bitter çikolata yedim, kahve içtim. Onun dışında bir şey yok. Sağlam açlık var. Öncesi video çekemedim. Direkt geldim, derse falan başladım. Ara bulamadım. Yağmur da yağıyor. Video çekmek zor oldu. Çekemedim. Ara bulamadım hiç. Antrenmana sıkış tepiş oldu zaten. Yarım saat falan anca yapabildim. Şimdi salona dönüp derslerimi vereceğim. Akşam eve geçeceğim. Evde işlerim falan var. Bu şekilde bugün. Bu öğünden 2 saat, 2,5 saat önce bir tane daha yedim. Şimdi kalanı yiyorum. Derslerim bitti. Bunu yedikten sonra eve geçeceğim. Evde yumurta, yani dün yediğimin aynısını yapacağım. Bu arada rutin. Yumurta, lor peyniri, pastırma. Salatayla biber de alacağım büyük ihtimal. Ondan sonra bir ev temizliği falan yapmam lazım biraz. Hazır vakit bulmuşken biraz yapayım. Akşam 9 gibi bitiyor meeting. Salondan çıktım, eve geçiyorum. Eve gittikten sonra bir temizlik yapıp son bir öğün daha yiyip günü sonlandıracağım. Eve geldim. Şimdi kıyma sote yapacağım. Kıyma sotede ne oluyorsa artık. Basmati pirinçten pilav yapacağım. Yarınki yemeğimi hazırlayacağım. <clears throat> Onları hazırlarken bir yandan da az sonra yiyeceğim yumurtamı hazırlayacağım. Şu an mutfakta biraz vakit geçirmece.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.
Evet. Son öğün de hazır. Bunu yiyeceğim. Kıyma da oldu sayılır. Ondan sonra yarınki pilavımı yapacağım. Çamaşır yıkadım. Çamaşırları asacağım. Standart ev işleri. Ondan sonra minik bir konuşma. Sonra da kapanış. Yemeğimi yedim. <clears throat> Bulaşıkları hallettim. Kıyma hazır. Çözerken, lan bütün suyu döktüm. Çözerken difrizde tam çözmediğim için biraz zor oldu yapması. 600 gram kıyma, 3 biber, bir soğan, bir yemek kaşığı Adana salçası koydum. Basmati pirinci de burada oluyor şu an. Yarınki yemekler hazır. Bu gerçi 2 günlük, ikisi de 2 günlük olacak bana. Bunu 300-300 ayıracağım. Bunu da 400 gram pirinç var burada. 200-200 ayıracağım. 2 günlük öğün tamam. Yarın antrenman yok. Yarın dinlenme günü. Yarın stretching yapacağım sadece. Esneme olacak. Zaten aktif olarak çalıştığım için bayağı hareketli ediyor oluyorum. Esneme dışında ekstradan kardiyo vesaire falan yapmayacağım. Yarın bu şekilde olacak. Ayak bileklerimden ötürü bayağıdır bacak antrenmanı hiç yapamıyordum. Dinlenmesi lazım çünkü yükleme yapmamam gerekiyordu üzerinde. Bayağıdır makinelerle de antrenman yapmıyordum. Bugün çok hızlı yoruldum o yüzden. 4 hareket yaptım ama fazla fazla yetti. Çok hafif kilolarla yaptım. Salondan çıktığımda bacaklarım bayağı böyle keşkül gibi sallanıyorlardı. İtiş çekiş bacak üçlüsünü tamamladık. Bir gün şimdi araya rest verdikten sonra tekrardan aynı üçlüden devam edeceğim gibi gözüküyor. Kaslarım falan bayağı yorgun vaziyette. Göğüs kaslarım hala bayağı acıyor zaten. O yüzden biraz şu aleti bile değdirdiğimde bu kadar acıyorsa <laughs> gerçekten bayağı patlatmışım kasları. Evet. Bir dinlenme istiyor vücut. O dinlenmeyi de yarın yaptıktan sonra umarım cumartesi günü belli bir kıvama <laughs> gelmiş olur kaslar ki antrenmana devam edebilirim. Yani araya belli bir vakit koyunca bazen böyle antrenman yapınca da kaslar bir anda sağlam patlıyor. Bir haftaya falan adapte oluyorsun tekrardan. Bu ilk antrenmanlar o yüzden birazcık böyle sancılı geçti. Önümüzdeki hafta daha iyi olacağını düşünüyorum. Kalori tarafına da biraz daha dikkat etmek lazım tabii. Ki enerjim çok fazla düşmesin.
Bu 3 gün bu şekilde bitti. Yarın stretching yapacağım. Özel derslerimi vereceğim. Akşam eve gelip gene birkaç işim var. Onları hallederim. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok fazla antrenman yaparken aktif olarak video çekemiyorum. İnsanlar da yanımda antrenman yaptığı için onları da rahatsız etmemem gerekiyor. Bugünlük bu kadar. Tekrardan ben dinlenmeye kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.